اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا يا رسول الله.
İşin özü çok güzel söylediniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meymune validemize herhalde Ebu Hureyre radıyallahu anh'a rivayetle ibadet ve daha fazla sevap umarak şu üç mescidi ziyaret edebilirsiniz demiş bu hadis-i şerif üzerine. İşte Mekke, Medine ve e, Kudüs'te Mescid-i Aksa'dan bahsediyor. Önce buyurdunuz, ne güzel söylediniz hocam. Kimin misafiri olduğunu bilerek gitmek lazım. Bir güzel Allah dostu öyle dedi. Siz de oraya müfettiş olarak gitmiyorsunuz, teftişe gitmiyorsunuz, aman ha dedi. Misafirsiniz. Resulullah'a misafirsiniz, Allah'ın evine misafirsiniz. İkram edileni alacaksınız. İnşallah ikram edilenlerden olursunuz.
E, resim çekme filan. Bir ehli hal geldi. Dedi ki Arapça, burada dedi Allah'ın beytinde, e, Kur'an'da bahsedilen peygamberlerin titrediği Beytullah'tasın. Bununla uğraşacaksın dedi. Sami Sultan, Mahmud Sami Ramazan Kaddesallahu Sırrı. Efendim buraları bize anlatsanız deyince diyor ki bura dua makamı. Bura dua makamı, dua edin diyor. Medine-i Münevvere'de sukut ediyor. Konuşma almış kolay kolay yani. Çünkü orada Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkmanın bir provasını yapıyorsun. Bir, Cemalullah'ın karşısında durmanın bir provasını yapıyorsun. İki, mahşer meydanının provasını yapıyorsun. Sen ihram, ihramı giydiğin zaman artık dilimi tutacağım. Bütün hatalarımı artık Allah ölüyüm, öldürüyorum diyorsun.
Ölüsün.
Eğer hala yanındaki insanla uğraşıyorsan e, sen daha oradayken artık e, aslında cennette olup da e, cehennem hayatı yaşamaya başlamak gibi bir şey yani. Aslında orada mahrum olmak var ya, feyiz damarlarının kesilmesi budur yani. Orada birine bir dokunduğun zaman o anda seni odun gibi yapar, otelden çıkarmaz, çarşıdan çıkarmaz. Biriyle nefsiyle uğraştırır, servisle uğraştırır. Orada e, büyük hasat zamanında hasatı bırakıp gelirsin. Bu manada yanındaki refik, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle hakkı ve sabrı tavsiye edenler kurtulacak. Sana hakkı ve sabrı tavsiye ediyorsa ya bura hac dönemindeyiz. Burada sabredek. Türkiye'ye gelince derdimizi anlatak. Ama burada sabretmemiz lazım. İhram var artık burada. Evet. Sukut etmemiz lazım. Medine-i Münevvere'de o müvecce bir e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kabri saadetinin önündeyiz. Son namazımız. Bir tane e, Arap kardeşimiz, kıymetli bir abimiz geldi. Bir sıkıştırdı, oturdu. Denizli mübarek abimiz. E, sonradan tanıştık. E, konuşmaya başladı. Dedim ki bak şurada ayet yazıyor. Diyor ki Estağfirullah. İnnellezîne yeguddûne esvâtehum inde Resulillah ulâikellezîne imtahanallahu kulûbehum littakvâ lehum mağfiretun ve ecrun azîm. Burada büyük bir mağfirete ererler. Allah Resulü'nün yanında indinde sesini indirenler. Ey iman edenler, Allah Resulü'nün yanında sesinizi indirin ayet-i kerimesi yazıyor burada. Ya eyyühellezîne âmenû lâ terfa'û esvâtekum estağfirullah. Bu yazıyor bak burada sesinizi ne olur indirek dedikçe mübarek ne olduysa bir imtihana girdi böyle. Sonra anladı ama çok sonra anladı. Yani o Mescid-i Nebevi içeriye girdiği zaman bizim ümmeti Muhammed'in nefesinin kesilmesi lazım.
Ya.
Hazreti Ebu Bekir Efendimiz uzaklaşmış gitmiş.
O Hazreti Ömer Efendimiz, bazı sahabe efendilerimiz uzaklaşmış gitmiş ki ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında sesimi yükseltirim de amellerim bir yanda gider diye korkmuşlar. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ağzının içerisine taş koymuş, taş. Konuşurken çıkarırmış. Onun yanında edepsizlik yapmayayım diye. Estağfirullah. Bu ayet-i kerimenin ilk başında Hucurat suresinde estağfirullah. Muhakkak Hucurat suresinin tefsirini okuyun. Sahabe bu ayet-i kerimeleri nasıl anlamış? Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyllahi ve rasulihi vettekullah. Allah ve Resulünün önüne geçmeyin ayet-i kerimesini onlar onun kıldırdığı yerin arka tarafında kıldırmak gibi anlamışlar. Onun önüne geçmemişler. Mesela otuz kırk sene sonra sahabe dayanamamış Peygamber Efendimizin hasretine. O nasıl bir hasretse, yani üç gün cenaze namazını kılmakta zorlanmışlar. O şoku bir düşünün. Senin annen baban vefat ettiği zaman belki bir acı çekin ama sahabe yüz bin acı çekiyor. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyor. Dayanamamışlar. Peygamber Efendimizin kabrine doğru yönelmişler. Namaz kılmaya başlamışlar. Sonraki o dönemdeki melik hemen beşgen şekilde ha, muhammes derler ona. Duvar yaptırıyor ki sütre olsun. Aynı zamanda bir de Kabe'ye benzemesin diye. Evet. Bir de İslam'ın beş şartını işaret etsin diye.
Evet, evet.
Oradan hemen öyle bir önlem alıyorlar. Dayanamamışlar. Yani öyle bir mekandasın. Sesin kısılacağını bilmek zorundasın. Yani orada mesela e, Allah dostlarının Medine Hatıraları diye kitap var. Okumanızı tavsiye ederim Evliyaullah'ın. Orada bir tanesine e, Allah dostlarını e, anlatmış. Bir tanesi kimin olduğu da belli. Vaktimiz nasıl devam ediyoruz? Biz mikrofonu bulduk mu gideriz.
Çok güzel hocam.
E, Zehra Hanım.
Bu, bu konuyu bitirdikten sonra bir kısa bir ara vereceğiz.
<laughs> Tamam, bunu da bitireyim.
Bitirelim.
E, ve diyor ki e, bir oradaki Medine, ehli Medine. Ehli Medine çok kıymetli. Mehmet Bektaş Hocam dedi ki Osmanlı'da ehli Medine'den bahsederken ayağa kalkılır. Sallallahu aleyhi sakineha. Yani ona selat olsun o Medine halkına. Böyle. Peygamber Medine der ki Medine-i Münevvere deyin diyor.
Ya.
Nurlu Medine.
Ya.
Onu bile dikkat edin diyor. Bu manada Medine'deki o alışveriş yaptığı birine bağırmış çağırmış bir tane hacının bir tanesi. O gece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rüyasına giriyor. Diyor ki o benim hacılarıma hizmet ediyor. O benim ehlim, şehrimin bir komşum o benim. Sen ona edepsizlik yaptın, çık şehrimden diyor Aleyhisselatü Vesselam. Medine'yi terk et diyor. Tabii gözyaşlarına boğuluyor bu, bu büyüğümüz. Resulullah görmek de büyük bir nimet.
Ya.
Yani büyük bir insan ki görmüş ve ağlıyor, alimlere geliyor. Diyor ki e, efendim ben böyle bir hata ettim. Git diyor. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Hamza Efendimizin hatırını kırmaz. Hemen Uhud'a git, orada gözyaşı dök, durumunu Hazreti Hamza Efendimiz'e anlat. Medine'nin manevi valisi Hazreti Hamza Efendimiz'dir. Tevbe et, iyi bir tevbe et yaptığında da o adamdan da helallik al. Aynısını yapıyor. O gece rüyasında Hazreti Hamza Efendimiz diyor ki seni Resulullah affetti ama bu sene gitsin, gelecek sene gelsin dedi.
Ya.
Yine de affedilmiş, ona şükür yani.
Ya.
Orada bir dokunursan hanenin sahibi, evin sahibi Cenab-ı Hak'tır. Evin sahibi Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Herkes buradan Kabe'sini, herkes buradan edebini götürürse ancak dönebilir efendim diyelim, buyurun.